Günaydın. Hatta iyi günler. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün hava mis gibi, güzelce hazırlandık ve kızımızı görmeye gidiyoruz. Tabii ki tüm önlemlerimizi alacağız. Eldivenlerimizi, maskemizi takacağız ve kızımızı göreceğiz. İnşallah gösterir kendini. Birazcık inatçıyız. Bugünümü sizinle başlatıp bir vlog çekmek istedim. Umarım devamı da gelir. Görüşürüz.
Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.
Selam, yine ben sonunda evimize geldik. Bugün o kadar sıcaktı ki bir de sürekli maskeyle gezmek o kadar yordu ki beni anlatamam. Çok uzun sürede kalmadık aslında. Bir saat falan kaldık. O da mecburiyetten birkaç değiştirmemiz gereken ürün vardı. Haliyle mağazaya girince de insan kendine engel olamıyor. Birkaç parça bir şey aldık. Eve geldim, rahat rahat kıyafetlerimi giydim ve bu aldıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. İlk önce LC Waikiki'ye gittik. Değiştireceğimiz ürün oradandı. Onu verip yerine böyle üçlü bir takım şeklinde bir şey aldık. Kırmızı böyle tulum ayaklı ve kendinin kısa kollu Çıt çıtlı body'si var. Aynı şekilde bir de şapkası var. Ben size bahsetmiştim. Ben gerekli ihtiyaçlarımızı liste şeklinde çıkartmıştım. Şimdi aldıkça da kenarlarını falan yazıyorum ama kıyafetleri çok fazla böyle listelememiştim. Hani beğenince insan kendine hakim olamayacağını bildiğim için. Şimdi ben aldıkça da onların kaç aylık olduklarını falan yazıyorum ki aynı ay olarak çok fazla ürün olmasın elimde diye. Geçen onu kontrol ederken 1-3 aylık tulumumuzun pek olmadığını fark ettim. Ve değiştireceğimiz ürünü verip yerine böyle bir tulum aldık. Kendinden eldivenli 1-3 aylık, bu ilk 3 ayında giyecek yani. O yüzden kendinden eldivenli olması hoşuma gitti. Böyle bir şeydi. Sonra Ebebek'e gittik. Ebebek'ten ise şöyle bir battaniye aldık. Bu indirimdeydi. Aslında yani pek hoşuma giden bir renk değil yeşil ama tonu hoşuma gitti. İndirimdeydi ve dokusu çok hoşumuza gitti. Şöyle belli oluyor mu bilmiyorum. Bu kısmı böyle polar gibi yumuşacık. İç kısmı ise normal penye şeklinde, tam mevsiminde kullanabileceği bir şey olarak düşündük. Böyle bir battaniye aldık Ebebek'ten. Fiyatı 19.90'dı. Dediğim gibi indirimdeydi. Hoşumuza gittik. Battaniyede her zaman kullanılacağını düşündüğümüz için bunu aldık. Ebebek'ten aynı şekilde ağız mendilleri aldım. Onlu paket halinde 11.90 veya 12.90 aldık. Baby Jam markasının böyle kendinden kenarlarında renkli bir şekilde dantelleri var. Kendim daha önceden de almıştım. Büyüklükleri böyle. Bendekiler biraz daha büyüktü. Bunlar küçük bir şekilde olsun diyerekten bir pakette bundan aldım. Ebebek'te genelde olan bir şey bu. 5 al 4 öde kampanyası oluyor çıt çıtlı bodilerde. <laughs> Şuna bakar mısınız? Minicik yani bir karış bir şey. Biz de o yüzden çıt çıtlı body'lerden aldık. Yeni doğan, yani farklı aylarda aldık ama yeni doğan almaya dikkat ettik. İlk 3 ayımızı daha çok önemsedik. Böyle ip askılı aldım. 5 al 4 ödeden aldım. Çok da uyguna geldi. Bir büyüğü. Gene bu da aynı şekilde. Böyle uzun kollusunu aldım bir tane. Normal atlet tarzında aldım. Öyle, bunlar bu kadardı. Sonra bir de Civil'e uğradık. Civil'e ilk defa gittim. Hem ürünlerine bakalım, fiyatlarını kıyaslayalım falan istedik. Oradan da böyle tek parça altlar aldım. Çok kullanılıyormuş galiba tek altlar. Hani üstü kalsa da altını değiştirebiliyormuşsunuz. Böyle lila rengini ve fuşya rengini aldım. Çok da fiyatları uygundu. 5.90 aldım tanesini. Yani çok hoşuma gitti böyle. Kıyafetlerinin altından yedek olarak giydiririm diye düşündüm. Ve şu internette sürekli dolanan <laughs> çok tatlı bir pijama takımı aldım. Çok güzel değil mi? Şuna bakın. Çok hoşumuza gitti. İkimizin de pamuk pamuk böyle. Bir de bunu aldık. Böyle kendinden yakalarında falan dantelleri var. Bu şekilde bir de bunu aldık Civil'den.
Bir de şöyle bir takım aldık. Bu da kumaşı çok hoşuma gitti. Böyle nohut nohut gibi terletmeyen %100 pamuk bir kumaş. Aynı şekilde patik alt şeklinde aldık. Bu da kendinden eldivenli, yedek olarak bulunsun istedik. Hep böyle süslü püslü değil de biraz da böyle açık renklere falan gidelim dedik. Bunu da Civil'den aldık. Sonra gelirken market alışverişi yapacaktık. BİM'e uğradık. BİM'e böyle patikler gelmiş. Çok güzel. <laughs> Minicik bir avuç dolusu mutluluk. Bunu Emre hemen aldı. Bunu alacağız diye <laughs> getirdi. Çok da tatlı böyle panduf gibi. Bunu aldık. Bir de ikili şekilde çoraplar varmış. Kışlık aslında bu. 1-3 yaş yazıyor. Birazcık büyük ama çok hoşumuza gitti böyle renkleri falan. Dedik bulunsun alalım. Bir de bunu aldık. Nurhan anne böyle eskiden bilirsiniz kumaşlar olurmuş. Hani pazen kumaş, kıyafet dikilmeli kumaş falan. Çok fazla elinde kumaş vardı. İçlerinden seçmemi istedi. Böyle kundaklık yapabileceğimiz şekilde falan terziye verip de. Ben de bu iki modeli seçmiştim. Hatta ilk bunu seçmiştim. Hamile olduğumu öğrenmeden önce. Sonra da bunu da aldım. Bunları ben şey olarak düşündüm. Şuradan göstereyim size. Şimdi bunlar böyle dikilmesi gerekiyor. Terziye verilmesi gerekiyor. Kundak için kumaşlar. Ben de düşündüm ki bunları böyle iki kat yapıp tek kumaş şeklinde diktirmek yerine mesela bunun arkasına tek renk, şöyle göstereyim. Tek renk aynı kumaşından alayım. Çift yönlü yaptırayım. Yani bu taraftan serdiğim zaman tek renk olsun, diğer taraftan modeli olsun. Kenar kısmına da bilirsiniz böyle küçük küçük pompomlar veya dantel tarzı şeyler oluyor ya. Onlardan alıp diktireyim diye düşünmüştüm. O yüzden bu kumaşları da yanımda götürdüm. Kumaşçıya uğrayıp renklerine uygun şekilde kumaş aldım. Bu morlu için böyle lilalı olanı aldım. Dediğim gibi çift yönlü olacak. Yalnız şuna gittiğimiz kumaşçıda yoktu. Çok fazla da gezmek istemediğimden almadım. Buna da büyük ihtimal grili falan alırım. <laughs> Hani ileride belki ikinci çocuğumda falan da kullanırım diye. Bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Küçücük bir patik alsak bile o kadar mutlu oluyor ki insan. İnşallah güle güle sağlıcaklı günlerde kullanırız. Bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Günlük bir vlog çektim. Artık devamı da gelir inşallah. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.